Değerli basın mensupları, bugün Ankara'da Estonya Dışişleri Bakanı Sayın Margus Tsahkna'yı ağırlamaktan büyük memnuniyet duyduğumu ifade ederek sözlerimize başlamak istiyorum. Kendisiyle hem NATO hem Avrupa Birliği çevrelerinde toplantılarda çok yakın çalışmaktayız. Bugün de sağ olsun heyetiyle beraber ülkemizi ziyaret ediyorlar. Ben huzurlarınızda bir kez daha kendisine ve kıymetli heyetine hoş geldiniz diyorum.
Thank you.
Kendisiyle uzun ve verimli bir görüşme yaptık. Türkiye ve Estonya arasındaki ilişkileri tüm boyutlarıyla ele aldık. Sadece Estonya değil, Estonya'nın bulunduğu Baltık bölgesi, İskandinav ülkeleri ve o coğrafyayla da ilgili Türkiye ile ilgilendiren konuları etraflıca görüştük. Şu anda ikili ticaret hacmimiz 520 milyon dolar civarında ama inşallah bunu en kısa zamanda 1 milyar dolar mertebesine çıkarmayı hedefliyoruz. Bu açıdan Ekonomi ve Ticaret Ortak Komitesi'nin ilk toplantısını en kısa süre içinde ülkemizde gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Savunma sanayi işbirliğimizi geliştirmeyi hedeflediğimiz alanlardan birini oluşturuyor. Teknoloji, dijitalleşme, siber güvenlik ve yenilenebilir enerji gibi alanlarda ortak çalışmalar gerçekleştirmek istiyoruz. Görüşmelerimizde bölgemizdeki bağlantısallığın geliştirilmesine sunabileceğimiz katkıları da ele alıyoruz. Bildiğiniz gibi Türkiye geçtiğimiz Nisan ayında 3 Deniz girişimine stratejik ortak oldu. 3 Deniz girişimi çerçevesinde Estonya ile beraber geliştirebileceğimiz projelere ayrıca önem atfediyoruz. Kıymetli basın mensupları, bugünkü görüşmelerimizde NATO kapsamındaki işbirliğimizi ve Avrupa Atlantik bölgesinin güvenliği konusunu da ele alıyoruz. Türkiye, NATO'nun doğu kanadındaki müttefikleriyle dayanışma içinde hareket etmektedir. Bu çerçevede NATO Baltık Hava Polisliği misyonunda önümüzdeki yıl görev almayı planlıyoruz. Sürekli olarak vurguladığımız gibi Avrupa güvenlik mimarisi caydırıcı kapasiteye ulaşmak zorundadır. Bu bakımdan dar siyasi hesaplar yerine stratejik bir bakış açısıyla hareket edilmesi tüm tarafların çıkarınadır. Türkiye olarak Avrupa Birliği'nin savunma ve güvenlik alanındaki girişimlerinin NATO'yu tamamlayıcı nitelikte olması gerektiğini düşünüyoruz. Bu alanda atılacak adımların AB üyesi olmayan müttefikleri de kapsayacak şekilde yürütülmesini açıkçası bekliyoruz. Keza Türkiye'nin SAFE mekanizmasına etkin katılımı hem ikili ilişkilerimiz hem de Avrupa'nın güvenliği açısından kritik önem taşımaktadır.
Değerli basın mensupları, bugünkü görüşmelerimizde ayrıca Türkiye ile AB arasındaki ilişkileri de ele aldık. Sıkça vurguladığımız bir husus var. Zamanın ruhu Türkiye-AB ilişkilerine uzun vadeli çıkarlarımız açısından bakılmasını gerekli kılmakta. Sayın Cumhurbaşkanımız bu konudaki irademizi ortaya koymuştur. Her fırsatta da koymaya devam etmektedir. Aynı kararlılığı AB tarafının da göstermesi halinde Türkiye'nin adaylık sürecinde yaşanan tıkanıklıkların aşılabileceğine inanıyoruz. Bu vesileyle Estonya'nın ülkemizin AB üyeliğine uzun yıllardır verdiği destek için ayrıca huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Bugün Gümrük Birliği'nin güncellenmesi ve vize serbestisi diyaloğunun yeniden canlandırılması gibi konuları da ele almaktayız. Ayrıca vatandaşlarımızın vize başvurusu süreçlerinde yaşadığı zorluklar da gündemimizde yer almakta. Bu konulardaki beklentilerimizi her fırsatta dile getiriyoruz ve somut çözümler bulunması için çaba harcıyoruz. Görüşmelerimizde güncel bölgesel ve küresel gelişmeleri de ele almaktayız. Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşa adil ve kalıcı bir çözüm bulunması gerekmektedir. Savaşı sona erdirmeye yönelik müzakerelerin önünde bazı zorluklar var. Ancak bu zorluklar diplomatik çözüm arayışlarını asla engellememeli. Türkiye olarak müzakereleri desteklemeyi sürdüreceğiz. Değerli mevkidaşımla ayrıca bugün Gazze'deki son gelişmeleri ele aldık. Netanyahu bütün dünyanın gözleri önünde ateşkesi ihlal etmek ve soykırımı yeniden başlatmak için bahane aramakta bu görünüyor. Kalıcı barış umudunun korunması ve bölgesel güvenliğin tesisi bakımından İsrail'in ateşkese riayet etmesi şarttır. Türkiye olarak Şarm El Şeyh Deklarasyonu'na imza atarak önemli bir sorumluluk üstlendik. Bugün de ilgili tüm ülkelerle yakın temas ve eşgüdüm halinde ateşkesin kalıcı olması için çaba harcamaktayız. Uluslararası toplumun da İsrail'e gerekli mesajları vermesi bu açıdan önem taşımaktadır. Gazze'ye yönelik insani yardımlarımız da aralıksız devam etmekte. Bakanlığımız, Sağlık Bakanlığı, AFAD ve Kızılay yetkilileri Refah'ta yardım çalışmalarımızı yürütüyorlar. 900 ton malzeme taşıyan insani yardım gemimiz 17 Ekim günü El Ariş Limanı'na ulaştı. Mütakip insani yardım seferinin hazırlıkları da inşallah yakında tamamlanacak. Ayrıca Filistinli kardeşlerimizi tedavi amacıyla ülkemize getirmek için tüm imkanlarımızı da halihazırda seferber etmiş durumdayız. Gazze'nin yeniden inşası için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. İnanıyoruz ki sabır ve dayanışma yoluyla Gazze yeniden ayağa kalkacaktır.
Değerli arkadaşlar, bugün ayrıca Suriye'yi de şöyle kısaca ele aldık. Suriye'de barış, huzur ve istikrarın tesisi için de desteğimizi sürdürmekteyiz. Ulaştırma, sağlık ve enerji gibi konularda somut projeler yürütüyoruz. Tabiatıyla sürdürülebilir kalkınma ancak gerekli güvenlik koşullarının sağlanmasıyla mümkün olacaktır. Bunun için ise Suriye'nin toprak bütünlüğü ve birliği bakımından önem taşıyan 10 Mart mutabakatının tümüyle ve tam manasıyla uygulanması elzemdir. Bu entegrasyon fırsatının gerçekçi bir yaklaşımla değerlendirilmesi Suriye'nin geleceği bakımından anlamlı bir gelişme olacaktır. Bugünkü görüşmelerimiz Estonya ile işbirliğimizi ve dostluğumuzu daha ileriye taşıma yönündeki ortak irademizi pekiştirmiştir. Önemli bir soru. Şu anda gerçekten Avrupa Birliği ile yenilenen bir ruhla ilişkilerimiz başka bir aşamaya geçiyor. Bu hafta dün özellikle yapılan Şansölye Sayın Merz tarafından ziyaret önemliydi. Toplantılar sonrası iki liderin, Cumhurbaşkanımızın ve Şansölye Merz'in Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği konusunda iradelerini yeniden beyan etmeleri aslında yani son zamanların bence Avrupa Birliği ile ilişkilerimiz açısından en önemli gelişmelerinden birisi diye düşünüyorum. Cumhurbaşkanımız bu konudaki Türkiye'nin stratejik hedefinin AB üyeliği olduğu konusundakini iradelerini beyan etmişlerdir. Şansölye Merz de Almanya'nın Türkiye'nin Avrupa Birliği ile ilgili üyelik konusunda pozitif görüşünü ve desteğini ifade etmişlerdir. Bu bence kıymetli. Bundan sonra ne yapılabilir? Bundan sonra tabii epey zamandır yapılmayan, dondurulan yüksek düzeyli temasların başlatılması, mekanizmaların işletilmesi fevkalade önemli. Bunlar tabii üyelikle ilgili konular. Üyeliğe gidilirken arada atılması gereken bazı konular var. İşte vize serbestisi, Gümrük Birliği'nin güncellenmesi ve başka birkaç teknik konu daha var. O konudaki görüşmelerimiz devam ediyor. Bütün bunlar olurken tabii Türkiye-AB ilişkilerini yeni dönemde yeni bir ruhla mevcut jeopolitik ortamın oluşturduğu yeni atmosferde ele alıyoruz. Burada İngiltere, Avrupa Birliği, Türkiye, Norveç gibi kuzey kanadında olan Doğu, Batı, Kuzey kanadı, bütün bunların bir araya gelip Avrupa bölgesinin genel manada, yani Avrupa Birliği'ni de aşan bir Avrupa bölgesi var. İngiltere'nin, Türkiye'nin içinde olduğu. Yeni bir güvenlik mimarisi anlayışı nasıl olabilir? Bölgemiz bu güvenlik mimarisinin altında daha nasıl istikrar, refah, huzur üretebilir?
Sadece bölge halkları için değil, bölgenin etki ettiği bütün coğrafyalar için Türkiye bu çalışmaların, bu arayışların içerisindedir, içinde olmaya da devam etme yönünde bir irade beyanı mevcuttur. Tabii dostlarımızın bu konudaki stratejik görüşe sahip olan ve bu işin kıymetini bilen, ehemmiyetini anlayan dostlarımız bu meseleye büyük önem vermekteler. İngiltere, Türkiye ve Avrupa Birliği'nin yeni Avrupa güvenlik mimarisinin oluşturulmasında ortak hareket etmeleri gerektiği, belli bir senkronizasyonun olması gerektiği konusunda bu işin uzmanları ve vizyon sahibi strateji politikacıları hemfikir. Bu yöndeki çalışmalarımız devam ediyor. Yani kısaca özetlemek gerekirse iki yolda aynı anda çalışıyoruz. Birisi AB ile üyelik müzakereleri ve diğer AB kurumlarıyla olan ilişkilerimizin canlandırılması ve daha ileri taşınması. İkincisi AB'yi de aşan İngiltere, Norveç, Türkiye gibi ülkelerin bulunduğu Avrupa bölgesinin genel güvenlik mimarisinin yeniden nasıl şekilleneceği, NATO ile bunun ilişkisi ne olacağı konusunda bir yoğun mesai trafiği içerisindeyiz.